Herkese merhabalar, ben Eren Özer. Bugün sizlere makine öğrenmesiyle kas iskelet sistemi bozuklukları riskini tahmin etmeyi amaçlayan projeyi tanıtacağım. İlk olarak verimizi sisteme yüklüyoruz. Ardından ilk 5 basamağını ekrana veriyoruz ki hangi sütunların ve hangi değerleri aldığını biraz olsun gözlemliyoruz. Ardından sayısal değerlerimizi bir değere atıyoruz ve histogram grafiği çiziyoruz bu değerlerimiz ile. Burada dağılım grafiklerini görüyoruz. Veri yoğunluğu dağılımını da görüyoruz ince çizgiler sayesinde. Ardından kaç adet satır ve kaç adet sütun olduğumuzu gözlemliyoruz. 10.000 satırımız ve 13 sütunumuz var. Ardından verilerimizin hangi türde olduğunu görüyoruz. Çoğu verimiz float değerinde. Ardından tekrar sayısal değerlerimizi bir değişkene atayıp aralarındaki korelasyonu gözlemliyoruz. Kırmızı olanlar aralarında doğrusal bir ilişki olduğunu gösteriyor ki zaten kendi kendisiyle bir doğrusal ilişki vardır. Başka değişkenler ile herhangi bir doğrusal ilişkisi olmadığını gözlemliyoruz burada. Ardından herhangi bir boş sütun olup olmadığını kontrol ediyoruz. Herhangi bir boş satır olup olmadığını. Boş bir satırımız yok. Ardından burada sütunlarımız için temel istatistikleri hesaplıyoruz. Örneğin ortalama değeri, standart sapması, minimum ve maksimum değerleri gibi değerleri görüyoruz. Ardından kategorik değişkenlerimizi inceliyoruz. MSD riskimiz var, çanta yüksekliğimiz var ve cinsiyetimiz var. Ardından çanta yüksekliğinin unique değerlerini burada gözlemliyoruz. 3 adet unique değerimiz var. Ardından bu unique değerlerin grafiksel olarak yapısını görüyoruz. Kaçar adet olduğunu ve yaklaşık neredeyse eşit diyebileceğimiz değerlere sahipler. Ardından MSD riskinin unique değerlerini alıyoruz ekrana. Düşük, orta ve yüksek olarak 3 adet değerimiz var. Ardından bunların da grafiklerini gözlemliyoruz burada. Ardından cinsiyet grafiğimize geliyoruz. 2 adet cinsiyetimiz var. Burada grafiksel olarak neredeyse yakın olduklarını görüyoruz. Herhangi bir dengesizlik yok. Ardından boxplot grafiklerini gösteriyoruz burada. Sayesinde aykırı değer analizi ve tespiti yapabiliyoruz. Örneğin thoracic deviation ve lumbar deviation'da aykırı değer tespit ediyoruz. Bu aykırı değerlerin etkisi veri analizi sırasında incelenmeli ve gerektiğinde çıkartılmalıdır, daha iyi bir sonuç alabilmemiz için. Diğer değişkenlerimiz için normal bir dağılım görüyoruz. Medyan değerleri genellikle dağılımın ortasında yer alıyor. Ardından sınıf dengesizliğini kontrol etmek için MSD riskinin dağılımlarını görüyoruz ve neredeyse eşit olduğunu görüyoruz. Dengesizlik oluşturacak bir sonuç almıyoruz. Ardından MSD riskini de One Hot Encoding ile ayrı ayrı sütunlara bölüyoruz. Burada gördüğünüz üzere. Ardından MSD risk ile çanta ağırlığının arasındaki ilişkiyi gözlemliyoruz.
Ardından MSD riskinin cinsiyetlere olan ayrımlarını gözlemliyoruz burada. Düşükte daha fazla görüldüğünü görüyoruz. Yüksekte daha az görüldüğünü görüyoruz. Ardından aykırı değer analizi yapıyoruz burada. Aykırı değer analizi yaptığımızda Thoracic Deviation ve Lumbar Deviation'ın yaklaşık 2000 tane aykırı değer olduğunu saptıyoruz ve bunları grafikten çıkartıyoruz. Yukarıda box plot'ta da bunları gözlemlemiştik. Ardından temizlediğimiz veriyi ekrana yazdırıyoruz. İlk 5 sütunlu. Ardından makine öğrenmesi kısmına geçiyoruz. Burada sınıf dengesini engellemek için smooth kullanıyoruz. Her bir x'imiz ve y'miz için. Hedef sütunumuz MSD riskimiz. MSD riskini başta one hat ile ayırmıştık. O yüzden 3 adet hedef sütunumuz bulunuyor burada. Ardından her sütun için smooth'u uyguluyoruz. Ardından makine öğrenmesi kısımlarına geçiyoruz. Aldığımız sonuçlar burada. Sonuç olarak Random Forest en yüksek doğruluk oranına sahibiz. XGBoost ise en düşük doğruluk oranına sahip algoritmamız oluyor. Sonuç olarak eğer medium seviyesinde bir tahminler yapmak istiyorsak lojistik regresyonu tercih etmemiz gerekiyor. Ardından daha dengeli bir performans için Random Forest'ı daha düzgün buluyoruz. Büyük veri setleri için ve optimizasyon için de XGBoost'u tercih edebiliriz.